Ilık bir su gibidir içimdeki yalnızlığım. Yalnızlığım ruhumda uzak bir ses gibidir. Her sabah ufuklardan mavi şarkılar gelir ve her sabah ürperir içimde yalnızlığım. Güneşim aydan sarı, yarınım dünden zorsa, sarsın artık ömrümü tunç kandillerin isi. Üşüyen ellerimden tutmalıydı birisi, eğer benim gözlerim onları görmüyorsa. Bir camın arkasında açılıyor güllerim, havuzum pırıl pırıl yıkar bakışlarımı. İşler temiz ziyalar suya nakışlarımı, ruhumun dünyasından eser tahayyüllerim. Rüya rüzgarlarında bir yaprak yalnızlığım, düşüncem bir neydir ki ürperir perde perde. Belki bu mısralarım esecek gönüllerde, fakat herkese uzak kalacak yalnızlığım.